Kanlı bir elmas mı? Bu asker koyunun üzerinde dikişli bir yara bulur. Dikişi kestiği zaman koyunun içinden kanlı elmaslar çıkar. İşte elmasları kaçırmanın yolu bu. Üstelik hepsi bu kadar değil. Bazen elmaslar dişlerin arasına saklanırdı. Bu adam kaçak elmasları yasa dışı yollarla büyük şirketlere satıyor. Büyük bir kanlı elma saklama zinciri var. Kaçak kanlı elmasları satmadan önce komşu ülkelerdeki iş adamlarına ve gümrük memurlarına rüşvet veriyor. Böylece elmasları yerel olarak çıkarılmış gösteriyor ve yasal olarak ihraç edebiliyor. İşte kanlı elmas zinciri bu şekilde dönüyor. Hiçbir şeyden habersiz bu çift bir elmas yüzük alıyor. Elmasın geçmişinden haberleri yok. Halbuki dünyadaki elmasların yüzde yetmişi bu şekilde kanlı elmas. Ama bu mükemmel kanlı elmas zinciri bir yerde bozuluyor. Bu adam kaçakçılıkta başarısız olduğu için